Selam millet. Bugün sizlerin bana göndermiş olduğu fail videolarını inceleyeceğim. Malum evdeyiz. Dışarı çıkamıyoruz virüs sebebiyle. Buradan da herkese evde kal çağrısını hatırlatıyorum. Çünkü dışarı çıktığımız zaman bu virüs birilerine bulaşıyor. Oradan bize bulaşıyor. Biz tanıdıklarımıza bulaştırıyoruz ve böyle zincirleme bir reaksiyon şekilde büyüyüp gidiyor. Zaten sayı bu inanılmaz bir şekilde artıyor. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor ve bazı şeylerden fedakarlık yapıp evimizde kalmamız gerek. Daha iyi günler için ve daha iyi günlere daha kısa sürede ulaşabilmek için. Başlıyoruz.
Hate you when you're young. I play with gold and have my fun, yeah. I play with gold and have my fun, yeah.
Evet. Şimdi ekranımıza gelelim. Adobe'dan açacağım. Daha iyi analiz edip gösterebilmek için. Arkadaşımız şimdi 360 ile başlayacak. İzliyoruz. Fail'ini. Yani burada zaten bakmadığın için arkana bundan dolayı bırakıyorsun aslında. Yani birazcık daha ivme alıp arkaya bakıyor olsan sıkıntı yok. Bir de ayağını erken açmışsın çünkü zaten anlamışsın herhalde düşeceğini. Ondan sonra şimdi arkadaşlar <laughs> bu videoyu gördüğümde hiç şaşırmadım. Tahmin ediyorsunuz ne olacak? Birazcık daha sarayım. <laughs> Şimdi dostum, birincisi hızın çok yavaş. İkincisi kaskın yok. Hatta birincisi kaskın neden yok? İkincisi hızın çok yavaş. Üçüncüsünü gösteriyorum. Önü çekmemişsin. Ve bunlardan dolayı kaçınılmaz son takla. Burası benim rampam. Emirhan'ın fail videosu. Bu çok komikti. Nasıl kurtardığını anlamadım. Zaten arkaya baksa otomatik takla atıyordu. <laughs> Yani bu nasıl bir kaza? İniş rampasına böyle kaydırak şeklinde indi falan. Çok şanslıydı. Bu da bir trail hareketi. Ama burada ayağı çok kötü açılıyor yani. Yani bağ kopartacak cinsten. Çok dikkat edin, yağışlı havalara özellikle ahşapta sürüyorsunuz skate parkta. Zaten BMX altındaki daha silik lastik olduğu için otomatik yani 1 ise 5 kayıyor yani. Çok daha fazla kayıyor. Kaçınılmaz son bu da. Bu da 360 fail'ı. Şimdi buradaki sorun sanıyorum şu. Wallride burada kısa olduğu için herhalde şu şekilde. Şöyle dönüyoruz, burası ahşap. Wallride bittiği anda bu şekilde kaçıyor gibi. Öyle değerlendirdim ben. Burada kafanı çevirmediğin için düşmüşsün. Aynı şekilde.
Şimdi buraya bilerek zoom attım. Normalde ilk izlediğim zaman nasıl oldu falan diye düşündüm. Şimdi detayları gösteriyorum size. Anlamadığım şekilde ayaklar şu şekilde ama pedallar bu şekilde duruyor. Yani çapraz. Şu şekilde görüyorsunuz zaten. Pedala çok güzel koymanız gerekiyor ayağı. Yoksa riskli olabilir. Bu da bir yarış görüntüsü. Mesela şu an bir şey anlamadınız değil mi? Bakın. Bir anda yavaşlıyor. Aslında çok hızlı. Pedalı ve gidonu toprağa saplıyor. Böyle dağcılar kaya buza saplarlar ya şeylerini. Bakın. Şuraya bak. Şuradaki ize bak. Bir anda yavaşlıyor. Ama iyi toparlamış. Uf. Burada kafayı çok kötü vuruyor. İyi ki kask takmışsın. Yani önü çekiyorsun tamam ama yeteri kadar çekmemişsin. Bir de indiğin yere çok iyi belirlemen lazım. Mesela droplarda iniş yapacağın yer gelirken gözükmediği için ben her zaman böyle bir 30-40 santimlik hiza çekerim. Ki doğrultumu ona göre belirleyeyim. Yoksa nereye atlayacağım belli değil yani. Şu an belki bununla alakalı bir sorun yaşıyor olabilirsin şu an. Mesela ben daha sağına atlardım. Ben şuraya atlamaya şey yapardım. Çünkü şu sol tarafta bir eğim var. Ya da daha çılgın bir şey yapıp şöyle şu duvara indirmeye çalışırdım. Tabii videolarda <sighs> gerçekle pek bir alakası olmuyor. Bu backflip denemesi. Buradaki sorun belli. Şuraya kadar her şey çok güzel. Hatta hızı da çok güzel. Buradan sonra sıkıntı. Yani artık kafa ileri baktığı için kurtarma şansı yok. Ama Allah'tan şansına düze inmemiş ve inişe inmiş. Ya bu büyük bir şans çünkü aradaki darbe farkını, yani mesela düştüğü zaman saplanmadı. Küt diye oturmadı. Ne yaptı? Kaydı. Bu güzel yani. Şanslı bir kaza diyebiliriz. Abi çok kötü düşüyorsunuz ya. Allah'tan full face var. <laughs> Bu eğlenceli ya. Bunda sıkıntı yok. Yani buradaki arkadaşımız herhalde merdivenleri indikten sonra dengesini böyle bisiklet yalpalanmış şöyle, ondan sonra tutturamadığı için düşüyor. Bu gene benim yalpalayamadan. Ya bu baştaki o dış çekimin kafa görüntüsü. Atlıyor. Şurada yani bu görüntüde şöyle durup şöyle yapsa takla gelecek ya. <laughs> Güzel, güzel kurtardı ya. Çok gülmüştüm bunu zaten gördüğümde. Ya bu çok şey ya. Belki hatırlıyorsunuzdur. Burada benim bir tane videom var. Şurada bir tane demir bar var. İzleyin. Çok kötü.
Ya bunny hop yetersiz kaldığı için demire takılıyor. Takıldığında taklatıyor. Ama şanslı ki yüksek olduğu için o havada taklattıktan sonra tamamlayıp hani pıt diye oturabilme şansı olmuş yani. Bir de eğimli bir yere indiği için. Ama helal olsun yani, o çok etkilenmiştim gördüğümde. Burayı anlamaya çalışıyoruz şimdi. Sen hangi ara hızlandığında bu kadar gittin ya? Bir anda rokete bağlıyor bisiklet. Ha bir dakika. Pedaldan ayağa kaçıyor gene. Bakın. Şuradan. Pedaldan ayaklar fik diye kayıyor. Yüksek ihtimal sele oturuyor. Ondan sonra aa falan deyip yani güzel bir yerde park ediyor. Yani burası Antalya. Geçenlerde gittiğim yer. Atlıyor arkadaşımız. Burada tam bir detay yok ama şey oldu herhalde. Atladıktan sonra pozisyonunun yanlış kaldığı için ön teker kaydı herhalde. O yüzden düştün. Burada bir tane whip var. Ya şimdi bu tarz denemeleri yapmadan önce arkadaşlar, ya belki bundan önce bu söylediğimi yapmış olabilirsin ama genel olarak konuşayım. Bunu yapmadan önce karşıdaki iniş rampasını yapmadan bir düz atla. Nereye atlayabildiğini gör. Ondan sonra böyle bir şey dene. Ve bu rampa çıkışını önü çekme olayını anlamanız lazım. Yani onu iyi anlamanız lazım. Çünkü kontrol çok önemli. Burada çekemiyorsun ve takla. Kask yok. Ha, bu sevimli. Bunda sıkıntı yok. Uf. Burada şey oluyor. Atlıyor, arka teker o iniş kısmının başına çarpıyor ve bütün hızı bir anda böyle emiyor. Yani kötü ya. Elcikten kaymış. Eli. Şuraya çarptığı için bakın bilekten kurtulacak. Kurtuldu. Yani. Burada zaten dengesiz bir giriş olmuş sanki. Bakayım bir daha. Güzel çekiyorsun. Ha. Güzel çekiyorsun ama bisiklet yani normalde şöyle çekmen gerekirken şöyle olmuş. Zaten bunu sen farkındasındır yüksek ihtimal. Kaymış sonra. Çok normal ya. Bunlar düzeltilecek şeyler. Pedal çok önemli gençler. Söyleyeyim size. Yani pedal cidden çok önemli. Ben farklı bir bisiklete bindiğim zaman pedal kötüyse süremiyorum. Pedaldan kaymış yani.
Helal olsun ona. Bu arkadaşımızı tebrik ediyorum. Güzel bir deneme yapmış. Bisikleti bu iş için uygun değil. Bu herhalde Bianchi'nin bir bisikleti. Ya aslında birçok burada hata var. Hata demeyelim yani. Yanlış kullanım var diyelim. Mesela fren kolları o kadar ileri bakmaması lazım. Yukarı bakmaması lazım. Gidon boğazı çok uzun. Gidon boğazını kısaltıp kontrolü daha da arttırmanız gerekiyor. Burada zaten ön yine şöyle yan düşmüş. Ters eğim var. Kaymış. Yapacak bir şey yok. Hemen kollarını sıvamış. <laughs> Burada bir tane dört jump parkuru çalışması var sanırım. Çünkü buraya giriyor. Tam çıkmış. Gimbal'la çekiyor herhalde bu videoyu. Çünkü hiç aşağı yukarı şey yok. Çıkıyor rampadan. Rampa burada. İniş burada. Şuraya atlıyor. Burun üstü daldığı için pump olayını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani özellikle 4 jump'la ilgilenenler. Mesela ben Lapoma'ya gittiğim zaman mantıken şudur değil mi? Arasına kadar açıksa daha zordur. Adamlar öyle bir şey yapmış ki pump'ı öğretebilmek için. İki rampayı böyle dip dibe yapmışlar. Spine gibi. Şunun gibi. Şöyle atlıyorsun, böyle Yunus balığı gibi içine dalıyorsun. Buradaki hata da yanlış hız seçimi. Daha yavaş girmesi lazım. Çünkü 4 jantı zaten pedal atma diye bir mantık yok. Bütün her şey seni o pump'la kazanmış olduğun sürat. Ve bu tehlikeli bir kaza bence. Çünkü yani mesela gidon bacağına saplanabilirdi, kasına saplanabilirdi. Kask yok. Lütfen gaza gelmeyin arkadaşlar. Bu spor gaza getiren bir spor. Arkadaş çevresinden de çok etkilenip gaza gelebilirsiniz ama bunu bilinçli yapmanız lazım. Kendi kendinizi gaza getirin, okey. Ya da yapabilecek teknik seviyeniz varsa yine kendinizi gaza getirin. Ama hiç denemediğiniz bir şeyler için kendinizi gaza getirmeyin. Ya bu olabilen fail. Hani 360 denerken hepimiz zaten bu şekilde kazalar yapmışızdır. Bu çok tehlikeli ya. Bak. Burada tek elini bırakmış bir şekilde gidiyor arkadaşımız. Sonra bir şekilde dengesi bozuluyor. Yakalayamıyor gidonu ve orada yakalamaya çalışayım derken o sürekli yani yalpayı tutturduğun anda gitgide o yalpa artar. Hızlı zaten. Yani bunun sonunu bilemiyorum. Yani kafasını şeye vuruyor ama çok kötü ya.
Burada ne olacak sizce? Bakın şurada bir tane eğim var. Şurada merdiven var. <laughs> Bunu yaşamıştım. Nefesim kesilmişti. Fren kolunu indir. Fren kolun çok yukarıda. Birazcık daha aşağıda olması lazım. Bu bizim park. Buraya çıkmayı deniyor arkadaşımız. Şimdi tam burası 90 derece olduğu için bisiklet direkt yukarı çıkıyor. Hiç ileri gitmiyor. Ama düşmesi bir enteresan. <laughs> Gene şanslı. Çenesini şuraya çarpabilirdi. Bunlar hep riskler. Erciyes Bike Park. Downhill. Şu an anlayamıyorum. Rüzgar çok rüzgarlı bir yer Erciyes. Hani rüzgar vurduysa bam diye yamuk düşmüş olabilir. Çok normal. Ondan dolayı yüksek ihtimal bu kazada. Ama kötü. Mermi gibi geliyor. <laughs> Şu çıkışta bir sorun var. Pedallar mesela paralel değil. Bir tanesi aşağıda, bir tanesi yukarıda. Bu senin giderkenki dengeni çok bozacaktır ki havada sonra pedal atar gibi oluyorsun. Eşitleniyor sanki. Bu sefer bisikletteki ağırlık merkezin ileri kayıyor. Gidonu hafif hafif kırmaya başlıyorsun. Ya mesela ileride o tarz bir eğim bir şey olmasa bunu kurtarırdın. Orada kayalık ya da bir ağaç olsa kurtaramazdın. Çok daha ciddi yaralanırdın. Ucuz atlatmışsın. Ne olacak? Dırıt. Abi çok kötü o. <laughs> Bunu yollayan arkadaş lütfen yorum olarak bir yazsın ya. Bu ayakta bir sıkıntı var mı? Abi çok kötü. Ben bir an şu arka lastik de onu şey yapacak, yutacak falan sandım. Allah'tan at, bir dakika olmuş mu? <laughs> Olmuş. Çok az olmuş. Tam parmağın ucunu eziyor. Çünkü arka teker havalanıyor bak. Abi. Ya mesela şu kaza 3 santimden atlıyor değil mi? Yani yüksek bir yer değil sonuçta orası. Ama ne kadar böyle hiç beklenmedik şeyler doğurabiliyor. Pedal, pedal. Pedal çok önemli. Of. Bu kaza şeyleri psikolojisi çok farklı. Bu ahşap kayar yani ıslak. Bu bisiklet arkadaşlar çalındı sanırım. Bunu buradan söyleyeyim. Eğer bilen birileri olursa bana mesaj atabilir. Yani bulanlar falan. Bu bisiklet çalındı diye biliyorum ben.
Mükemmel bir atlayış. Ağaç yani bazen de kader denen bir şey var. Yani gidersin ağaca toslarsın. Gayet güzeldi ama. Bu güzel bir transfer. Gayet güzel bir transfer denemiş. Şimdi altındaki bisiklet XC bisikleti olduğu için atlarsan ne olur diyorsunuz XC bisikletiyle. Belki o atlayışında bir şey olmaz. Ama bunların bir ömrü var yani. 100. atlayışta bir şey olacak kesin. Sen o atlayışta bisikletin dayanımını iyice düşürüyorsun. Yani bir risk denenmez yani. Keşke bu konuda bir yardım olabilsem. Bu kazada mı bilmiyorum ama köprücüğünü kırmış olabilir burada. Köprücüğünü kırdı diye biliyorum çünkü. Bu da çok şanslı. Niye diye soracaksınız. Atlıyorsun. Burun üstü atlıyorsun. Dalacak sana. Çakılma ihtimali var. Şurada eğim var ya. Şuradaki çizgiye düşse pedaldan ayağa kayıp düşebilirdi. Kaymadı diyelim öne takla atabilirdi. Ama şuradaki eğim onu darbesini azaltmış ve pıt pıt diye ön arka teker bir anda oturtmuş zaten. Sonra o gelen basıncı zaten dayanamayıp dengesi kaybolmuş, düşmüş. Ama gülüyordu. İşte az önce dediğim şey buydu hani. Böyle bir kaza olabilirdi az önce de. Ben de bu bisikletlerle atlayışlar yapıyordum da yani kırarsın yani. Bunu kırmakta hiçbir şey yok çünkü. Kask da yok. Dikkat edin. Bu bizim transfer. Bunda sıkıntı yok da. Şuradaki yerde şöyle oluyor. Atlıyor. O merdivenin dibinde gidonu dönüyor hafif herhalde. Sonra o basıncı karşılayamıyor vücudu ve bam. İyi ki full face varmış. Düşüyor ve ayaklarından bing diye sekiyor pedallar. Sonra Superman modunu açıyor. <laughs> Ezilmiş. Kötü. Burada ne olacak? Şunu çok yaşamıştım. Arka teker bam diye bir koyar kaldırımın başına, dünyanın tepetaslak olur. <laughs> Bu çok komik ya. Bunun hikayesi yüksek ihtimal şey. Bak ben buradan şimdi hızlı döneceğim, sen beni çek diyor. Sonra gaza geliyor. Bir şeyler orada oluyor. Oradaki bisikleti yalayarak geçiyor falan. Acıtmıştır. Bu direkt nefes kesen bir şey ya. <laughs> Burada arkadaşımız merdiven indikten sonra bisiklet böyle bir tepki veriyor. Ellerinden kaçıyor gidon. Sonra tutmaya çalışıyor falan.
Burayı göremedik ama dengesi kaçtığı için kaydı herhalde. Bu yerdeki rampa ne? Yani sağ, yani köşelere koysaydın o taşı belki kalkmazdı havaya ama kalkmama ihtimali çok düşük. Kalkıyor, havalanıyor. Sonra vuruyor havalandığı için arka tekere takla attırıyor. Sıkıntı. Burada arkadaşımız köprücüğünü kırıyordu sanırım. Uf, çok kötü düşüyor ya. Yani burada dengeyi kaçırdığın anda artık bitiyor gidiyor yani. <laughs> Sıkıntı bu. Bu çok fena. Maşası kopuyor. Koptuğu için düşüyor. Şimdi diyorsunuz ya atlasam ne olur? Bir kere atladığı zaman bir şey olmuyor zaten. Onu bir kere atladıktan sonra alışkanlık haline getiriyorsun ve devamlı yaptığın için bir noktada patlıyor bisiklet. Çünkü bu iş için üretilmemiş. Zaten biz bisikletlere bu kadar para vermemizin sebebi bu. Yani daha uzun ömürlü olması, zamana yaydırdığın zaman aslında daha ekonomik, pahalı olan bisikletler. Yani çok tehlikeli, baksanıza değmez yani bu tarz kazalara. Bu da bisiklet drift falan yapıyor ya. Bu nasıl bir atlar atlamaz bisiklet sağa dönüyor. Ayakkabısı çıktı. Şimdi düşünsenize bu kadar insan sizi izliyor. İster istemez böyle bir psikolojik baskı oluyordur insanın içinde. Bir aksi bir şey oluyor ve boom. Zaten kapatıyorlar. <laughs> Işıklar sönüyor orada. Abi biz burayı izlemiştik sanırım daha önce. Arka teker üzerinde iniyor. Kollar çok gergin. İşte bisiklet üzerindeki pozisyonu çok önemli. Of. Çekiyor. Ağırlık merkezi gene bakın. Bir tık daha geride. Ayak pedal, yani pedallar bir kere zaten öyle olmaması lazım. Rampanın açısı da çok önemli. Girdiğiniz hızı da çok önemli. İşte tecrübe biraz. Burası Uludağ. Burada dengesi kaçtığı için ayağını açıyor. Ayağını koyduğu yere taş geldiği için giderken ayağı taşa çarpıp düşüyor sanırım. Şu an bir daha bakacağım. Yok, adama mı çarpmış? Ayağını açıyor şurada. Bayağı açıyor hatta. Açıyor çünkü taşa çarpmak istemiyor. Bisiklette taşın yanından geçirmek istiyor o an. Bu arkadaşımızın düşmesinin sebebi o şerit içerisindeki izleyici. Orada şerit var ve şeridin içine girmemesi gerekiyor. Şeridin içinde olduğu için kaza yapıyor bu arkadaş.
<laughs> Abi farkındaysanız yani birçok kaza ön üstü, yani taklaya hep takla kafa üstü dalmış millet. Abi çok kötü ya. Abi bu çok kötü ya. Pedal kurbanı izliyoruz. Hızlı giden bir arkadaşımız. Burada da olay şu. Gidiyor öndeki sürücüden onun önündeki sürücüyü göremiyor. O kendi haline giden başka biri. Dinçer'le geçen İzmir'de çarpışmamız gibi. Çarpıyor, ikisi de boom. Çok kötü. Yanlış bir şey. Bak. Buradaki yanlışlık da. Şimdi hiza görüyorsunuz. Kadro ile teker bir hiza. Öyle düşünün. Bakın kaçtı hizası. Daha da kaçtı. Bu yani VIP değil bu. Öyle düşünmeyin. Bu şekilde düşersen indiğin yer önemli diyorum. Yani orası da eğimli bir yer. Ön teker kayıyor ve takla. Kötü ya. Evet arkadaşlar. Videolarımız bu şekildeydi. Bir saniye. Videoları gönderdiğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Renk katmıştır size. Videoyu kapatmadan önce söylemem gereken bir şey var. Şu an hastaneler biliyorsunuz tıklım tıklım dolu ve gitgide artan bir salgın hastalık var. Koronavirüsü her yerde şu an. Olduğunuz yerde görülmese bile yarın öbür gün görülme ihtimali çok yüksek. Bundan dolayı lütfen risk almayın. Gidip bir yerlerden atlamayın ya da ne bileyim daha önce denemediğiniz şeyleri denemeyin. Çünkü şu süreçte doktorlar çok yorgun ve sizin acil durumlarınızı belki bakamayacak durumda olacaklar. Bundan dolayı daha da zor durumda kalmamak için kendinize önlem alın. Riske girmeyin. Kaskınızı takın. Doğru ekipman kullanın. Yani videoların birçoğu güzel. Yeni yeni arkadaşlarımızı görüyoruz. Birçok hareket deniyorlar. Bazıları şanssızlıktan düşüyor. Süpersiniz ya. Bu şekilde zaten gelişeceğiz. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hazır evdeyken YouTube kanalıma abone değilseniz abone olun. Çünkü analitiklerden bakıyorum. Bir videonun %70 izleyen kısmı bana abone değil. %30'u bana abone. %70'lik kısım bana abone değil ve sizlere sesleniyorum. Bana abone olun. Instagram'dan ve YouTube'dan beni takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay.